Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta ilk defa başlasaydım nasıl olurdu? Bunu bakacağız arkadaşlar. İlk başladığımızda hepimize çok kötü şeyler yaptılar. Bakalım biz de bu kez yeni başladığımızda bilerek başlayalım. Böyle oyunları falan öğrenmeye çalışacağım. Ne yapacaklar, ne tepki verecekler ben de merak ediyorum yani. Umarım kötü bir şey yapmazlar, yoksa onların içinden geçerim. Bu saçlarımın sorgusunu sormayın. Daha altı yaşındayım yani. altı yaşındayım ve <laughs> şu saçların gidişine bakın yalnız. altı yaşındayım ve altı yaşındaysanız gerçekten hayat çok zor arkadaşlar. Zaten artık yani aynı evde yaşıyormuşuz gibi oldu. Discord'da olanlar bilir. Discord'uma da gelmediyseniz arkadaşlar hemen şöyle açıklamadan gelebilirsiniz. Buradan açıklamadan Discord sunucuma gelin. Büşra Oyun kanalına abone olun. Burada hepsi var zaten. Bana sorup durmayın arkadaşlar Discord nerede diye. Burada Discord'da zaten genelde hep konuşurum sizlerle. O yüzden orada olun, beraber dedikodu falan yapalım yani. Ben çok iyi dedikodu yaparım. Benimle beraber dedikodu yapmak isteyen Discord'uma gelsin, beraber dedikodu yapalım. İyi dedikodu yapanlar gelsin. Şaka bir yana. Bu arada arkadaşlar kardeşim ailemi dolandırdı. İzlemediyseniz bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Evet, şimdi kendime yeni bir Roblox hesabı açmam lazım. Çünkü ben bir daha yeni Roblox'a başladım da birazcık bibikim ben. <laughs> O yüzden açıyorum, tamam mı? Tamam, Mart'ın dördü bin dokuz yüz altmış dört. bin dokuz yüz altmış dört kaç yaşında oluyorum yani arkadaşlar? bin dokuz yüz altmış dört, tamam, bin dokuz yüz altmış dört yaşındayım ama Roblox'a yeni başladım. Hayat bu arkadaşlar. Sonuçta istediğin şeylerin yapmanın yaşı yoktur yani. Ben öyle düşünüyorum, biliyorsunuz. Instagram'da beni takip ediyorsunuz. Zaten oradaki fikirlerimi de görmüş olursunuz. Vallahi bu saçı çok sevdim. Ben bir sürekli oynarım. Eskiden yapardım. Beni eskiden izleyenler, baştan beri izleyenler bilir. Ben eskiden bu yana bu saçı yapardım. Hatta dur şöyle yapalım. Böyle yapardım, hatırlıyor musunuz? Ay sat ya sat, çok üzgünüm. Oldlar hatırlar bunu. Allah'ım neyse saçlarım. Ya dur, burada içerik çekmeye çalışıyorsun. Neden saçlarınla oynuyorsun kızım? Tamam, ismim de ne olsun? İsmim Barbie Ece. Alınmış bu. Tamam. Barbie Ece em, on. on yaşındaymışım. Evet oldu. <laughs> Şifre de kafadan salladım. Zaten genelde öyle yapıyorlar. Yeni girenler ve asla hesaplarını bir daha bulamıyorlar böyle çıktıklarında falan. Tamam, girelim. Kız da yaptım kendimi pembiş pembiş. Çok iyi oldu. Şurada bir parfümüm vardı arkadaşlar. Onu bir sıkayım. Oh be. Kendimi çok iyi hissediyorum. Parfüm kokusunu alıyor musunuz? Sanki siz alıyormuşsunuz gibi ben her facecam açtığımda parfüm sıkıyorum, biliyor musunuz arkadaşlar? Terazi burcuyum ben de. Ne yapayım yani? Terazi burcunun olmanın özellikleri bunlar. Ayrıca bunu annemden dızladım. E pardon, kaba konuştum. Annemden aldım arkadaşlar. <laughs> <laughs> Almadım. Yemin ederim var ya, bu yaştayım arkadaşlar. Hala annemin çantasını karıştırıp bir şeyler alıyorum ya. Neden bu huyumdan vazgeçemiyorum ya? Annemin gözünün önünde alıyorum. Bir de, bir de öyle utanmaz oldum artık. Bir de böyle yapıyor musunuz? Annenizin böyle hoşuna giden parfümünü falan alıyor musunuz çantasından? Ben yapıyorum yani, böyle çok hoşuma gitti. Hem de küçük, ben severim böyle şeyleri. Böyle estetik olan. Evet, parfüm reklamı <laughs> yapıyorum arkadaşlar. Yeni parfüm mağazamızda bu saçlarla beraber. Bak mağazama sadece çiçi yapanlar girebilir yalnız, tamam. Ay dur. Çiçi yapanlar girebilir. Neyse ben daha çocuğum ya. Daha küçüğüm. Evet, şimdi ilk başta Brookhaven'dan başlarım. Neden? Çünkü bakın açtım hesabı, Barbie Ece on açtım ve ilk başta bana Brookhaven geldi. O yüzden merak ettim, bu Brookhaven da neymiş Allah'ım ya Rabbim. Hemen ona giymeyeyim. Arkadaşlarımla oyun oynayacağım. Oyey. Oyey. Evet. Giyeyim. <laughs> Bayağıdır da böyle konuşmuyordum. Facia Bebek serisinden beri arkadaşlar. Evet girdim. Şimdi hemen şuradan birilerini bulmam lazım. Türk birileri var mı burada? Selam. Lan niye terk ediyorsun beni? Yeni başladık oyuna. Oyuna yeni başladım. Böyle mi giyinmem gerek? Abi böyle mi giyinmem gerek? <laughs> Aa, hayallerim gibi çekip gitti şu anda. Beni terk etti. Neyse ben de başka biriyle arkadaş olalım. Çok da umurumdaydı. Ha? Salak. Pardon. Ne oluyor? Niye böyle geldi? Etek giymiş Allah arkadaşlar. Bu kim ya? Bu ne ya? Neyse hemen başkasına gidelim. Bu benimle konuşmuyor. Efe var. Rich'miş. Tamam. Selam. As. İyi tamam, sonunda as diyen birini bulduk arkadaşlar. Ben oyuna yeni başladım da Rich ne demek? <laughs> Mal ya diyor. Lan ne mallığımı gördüm. Rich ne demek dedim. İngilizce'de nokta nokta S G yazmış. Asıl sen S G. Defol. Bilmemek ayıp mı? Ayıp mı? Ne olmuş yani bilmiyorsak? Buyurun diyor. Tamam, birisi buyurun diyor. Ya ben oyuna yeni başladım da. Arkadaş beni ezikliyor abla. Ben oyuna yeni başladım da tamam diyor. <laughs> Ne diyor da? Dur, kavga var, kavga çıkardım. Nublarla uğraşamam, gel sev olak diyor. <laughs> Boş ver karıcım onu diyor. Oldu canım başka diyor. Karıcım mı? Lan bir dakika, ben hemen orada gideceğim. Abla siz evli misiniz? Lan yürü git diyor. Siz evli misiniz abla? İnanmıyorum. Ne alaka? Karıcım diyor, babam anneme der de ben nereden bileyim, daha bebekim, yeni girdim bu oyuna. Ne oluyor? Yürü git diyor. Bir daha girdi buraya. <laughs> Tamam ben sana oyun öğreteyim mi diyor. Sana demedim diyor da. Tamam öğret abi. Hayır diyor. Ne oluyor? Kaos çıkıyor. Sev olmamız lazım ama. Daha yemin sana küfür etti. Sev mi? Ne hayır?
Diyor. Sev ne demek? Herkes burada şu anda beni kurtarmaya çalışıyor bu çocuğun elinden. Sev ne demek? Sevgili. Ne? Ne? Bu oyunda şevi olmayan oynayamıyor mu ablacığım? <laughs> Ya ekranda gördüğün kişiyle sevgili mi olacaksın diyor. Bu kızda da Müge Anlı şeyi var yani. Tabii ki de hayır diyor. Gel diyor. Tamam geleceğim. Ben zaten aşığım. Berkcan var ya o kuydu. Ona aşığım. <laughs> Bana şilgişini vermişti. Bir de meyve suyuyla <laughs> gülücük koyuyor. <laughs> Kızlar kimle, kim benimle sevgili olur diyor. Bu da yani gerçekten artık midemizi bulandırmaya başladı. <laughs> Senle hiç kimse olmaz. Neden çirkin miyim diyor. Burada duygusal anlar yaşanmaya başladı. Hayır. Neden o zaman diyor. Daha demin küfür ettin. Evet, küfür ettiğin için ben mi? Farkında mısın diyor. Hey diyor. E o zaman yine ediyorum. S G yazmış. <laughs> Lan defol lan. Ne diyorsunuz siz diyor. <laughs> Aa gitti çocuk. Kız şok oldu. Ben de diyorum sen ne olmaz diyor. Abla bize yani şu anda kapak yaptı ama olsun da. Lan ne konuşuyorsun diyor bu da gerçekten. Şimdi bakın olaya bak. Abla. Banlayak diyor. Abla o kıyafetleri nasıl alıyor? Paralı mı dedim. Yani bilmiyorum sonuçta. Hayır diyor. Nasıl o zaman? Gel canım diyor. Tamam dur geleceğim. Bir de burada Roblox alınıyormuş. O paralı mı dedim. Burada lo insene lan. Ruh hastası. Ruhlar aleminden gelmiş herhalde. <laughs> Bir de burada Roblox alınıyormuş yalnız. Bak Roblox değil. İlk başladığında herkes, ben de dahil. Bakın gerçekten ciddi söylüyorum. Bu işin YouTuber olduğum hani Roblox der. Rich Efe burada. <laughs> Efe'den kaçtık geri ama. Adı da Mika'ymış. Mika'cığım yani çok iyi bir kalplisin. Gerçekten bana böyle kimse sahip çıkmamıştı. Sen çıkana kadar. Bakın ne diyeyim ona. Mika ben o çocuğa aşık oldum dedim. Hani vardı ya biraz önceki ne diyecek? <laughs> Of diyor. Onun yanına gidelim. Aşk bu. Ya delireceğim diyor. Niye deliriyorsun Mika? Aşık olmak suç mu Mika? Yeni başladım hemen aşık oldum. Yemin ederim var ya bu kadar ortama ayak sağlayan birisi olmaz. Ne dedi bana? Aşık olanları hiç sevmiyorum mu diyor. What? Kızım ne yapalım, olabiliriz yani. İnsanlık hali, niye sevmiyorsun? <laughs> Neden? Çok ciddiye aldım şu anda. Bu saçlarımla aşık olmayan da ne bileyim yani. Ya gelmişsin ekranda gördüğün kişiye ben aşık oldum diyorsun diyor. Vay be.
Akıllı çocuk bakın. Örnek alın. Bu Brookhaven'da sev olalım mı diyenler bu kızdan örnek alın. Doğru söyle. Ekranda gördüğün kişiye aşık olunur mu? <laughs> Haklısın abla. Gönül bu. Otada pokada dedim. Canım benim bak diyor. Ay ne kadar tatlı konuşuyor. Şu anda kendimi espri yapamıyorum. Efendim ablacığım. Ben kendimi böyle masum. Efendim abla. Dur bir dakika eşimden. Tamam sen de haklısın ama yüzünü bile görmemişsin. İyi mi kötü mü bilmiyorsun diyor. Tamam abla özür dilerim. Bir daha aşık olmam. <laughs> Ama çok tatlı konuşuyor ya. Evet kötü biri olabilir değil mi? Evet ya. <laughs> Arkadaşlar bence burada haklı bu arada. Bu işin esprisi ama yani çok doğru. Yani burada internet üzerinden tanıştığınız hiç kimseye güvenmeyin. Bunu unutmayın. Sizin aileniz değil. Yani diyor. Bana mı aşık oldun? Chatten okudum diyor. <laughs> Ablam şimdi beni yakacak yani. Abla özür dilerim aşık falan değilim ben buna. Bu benim peşime takıldı. Git buradan diyor. Ben zenginim diyor. <laughs> Ne alaka? Ne alaka ne alaka? İçeri girecek herhalde. Lan ablam banladı çocuğu. Kız istemeye geldim diyor da. <laughs> Kız istemeye gelmiş o kadar Allah'ın emri. <laughs> Yasakladım diyor. Tamam abla geliyorum abla. Neyse bir tane bana sahip çıkan oldu burada arkadaşlar. Gerçekten bunu çok sevdim yani. Ne çocuk, güzel çocuk kız istemeye gelmişti. Başka bir server'a geçelim. Ya daha doğrusu başka bir oyuna geçeceğim, tamam mı? Okey mi? Hadi gidelim. Hadi orada ilk başlamış gibi yapacağız. Evet arkadaşlar ikinci oyunumuza geldik. Tabii ki de Adopt Me'ye girmem lazımdı hemen. En çok oynanan oyunlara giriyoruz ama burada bir Türk arkadaşımız var mı onu sorguluyorum. Bekleyin şöyle bir bakalım. Üstünde ismi Türk olan biri yok mu? Yok yok. Buradan bir Türk serverına girelim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar yeni bir sunucuya geldim. Umarım burada istediğimi aradığımı bulacağım diye düşünüyorum. Türkler de var. Yani yabancılar da var. Merhaba Türk var mı diyorum. Türk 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 aranıyor. Türk aranıyor. Efendim diyor. Ha birisi varmış arkadaşlar. Türk müsün? <laughs> Zekaya bak diyor. Türkçe konuşuyorum diyor. <laughs> Neyse bozmayalım kendimizi. Abi yeni ben, ben yeni başladım da nasıl oynanıyor dedim ona arkadaşlar. Gel anlatayım diyor. Niye burada anlatılmıyor mu yani? Ne bu, sanki çarşıda mıyız da merkezden gidiyoruz? <laughs> Tamam. Arkadaşlar nereye götürüyor beni? Issız yerlere götürüyor. Şimdi ilk başladığında burada dilenci olacaksın. Dilenci mi? Neden? Ben fakir miyim? <laughs> Ben fakir miyim? Acındırman lazım kendini, petleri alınca zengin olursun diyor.
<laughs> Çocuğun öğrettiği şeye bakar mısınız ilk girdiğimde? Hayır annem izin vermez benim. Velet misin lan sen diyor. Ne? Üzülüyorum ama neden böyle yapıyorsun? Saçlarına tekme attığımın çocuğu. Şuna bak, bir de bana böyle diyor. Neyse <clears throat> ben yeni başladım, sakin ve sessiz biriyim. Nokta nokta dilen petkas diyor. Lan sen bana küfür mü ediyorsun bir de? Bana velet dedi ya, kaç yaşındaymış çok merak ettim. Kaç yaşındasın yani, velet dedin ya. Küfür etme diyor. Evet küfür etmesin. on diyor. on yaşındaymış arkadaşlar. Değil on beş yaşında da olsam yani velet olmak kötü bir şey değil ki arkadaşlar. Ne güzel ya. Keşke hep çocuk kalsak, ne oluyor diyor. Yeni başlamış dilen diyorum. Herhalde dilenmiyor falan yazıyor arkadaşlar. Mina soruyor. Evet yeni başladım ben. Abla kesinlikle yeni başladım yani. Yazım niye çıkmıyor? Nokta nokta veletleri sizle uğraşamam. Mallar diyor. Oha! Kız daha çok baba diyor birisi de. Birisi de daha çok küfür etti. Neyse arkadaşlar. Lan on yaşındasın diyor o da. Gitti. Babası da bunu terk etti gitti. <laughs> Ay diyor. <laughs> Gülüyorlar. Evet arkadaşlar. Nokta nokta veledi küfürler havada uçuşuyor. İki kızlar küfür etmeyin dedi. Neyse beni savundunuz işte ise. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yani görüyorsunuz Roblox'ta ilk başladığımızda gerçekten yani tüm hayatın stratejisini yaşıyoruz. Yani tüm yani tüm hayatta olabilecek şeyleri yaşıyoruz. Dışlanma var, küfür var, dalga var, dalga geçme var. Her şeyi yaşıyoruz. Niye böyle yapıyorlar ya? Sizler yapmayın arkadaşlar. Bu videoyu izleyenler yapmasın. Böyle eğlenceli troll videoların devamını gelmesini istiyorsanız ve yarın Kısmetse Olur'un ikinci bölümünü istiyorsanız kesinlikle yorumlarda yazın. Kısmetse Olur iki çekeceğim ve çok eğlenceli olacağına inanıyorum. Çünkü ben böyle videolarda eğleniyorum. R P videolarımda da eğleniyorum. Hepsi bir öğreticidir benim için yani arkadaşlar. Sizler beni tanıyorsunuz. Ve Discord'da gelin beraber dedikodu yapalım. Olur mu? Üf, canım sıkılıyor ya. Ne yapacağımı bilmiyorum bazen. Bazen bilmiyorum yani. Böyle troll videolarını seviyorum. Burada top falan oynuyorum. Yani zaten artık yani sizin karşınızda gerilmiyorum arkadaşlar. Çünkü aynı de dediğim gibi geçen annem diyor ki arkadaşlar artık yeter diyor, hep Discord'da falan takılıyorsun, biraz da bizle muhabbet et falan diyor. Ben dedim ne bileyim iyi geliyor onlar bana. Yani gerçekten benim izleyen insanlar gerçekten Discord'da mesela olanlar çok yakın oluyoruz arkadaşlar. Artık bir ablaları gibi oluyorum. Gerçekten bir aile gibi oluyoruz. Burada ciddi konuşuyorum. Troll videosu ayrı. O yüzden çok eğleniyoruz yani beraber. Siz de Discord'a gelmeyi unutmayın. Gidiyorum ben. Görüşürüz yani. Tamam. Bye bye. Bye bye. <laughs> Bye.